İnsanız Ciritçi Abdullah. Yanılırız, yeniliriz. Bazen insanlarla olan savaşımızı kazansak da kendimizle olan savaşı kaybederiz.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak, Behçet kurtulacak mı diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeni bölümde Behçet, hayata tutunma mücadelesini sürdürecek. Yaşadığı olaylardan çıkardığı derslerle izleyicilere anlamlı mesajlar verecek ve yeniden ayağa kalkmak için çaba gösterecek. Fidan suçluluk duygusuna kapılıp Behçet'in yanından hiç ayrılmayacak ve ayağa kalkması için elinden geleni yapacaktır. Adile Hanım da Fidan'ın hayatını kurtardığı için Behçet'i oğlu gibi sevecektir. Amcaoğulları Süleyman Kaya'nın desteği ile güzel bir icat buluşması yapacaklardır. Süleyman Kaya yaptığı icatları çok beğenecek ve daha çok destek olmaya çalışacak. Bu icatları duyanlar birçok sipariş verecektir. Sefer Kiraz'ı mutlu etmek için elinden geleni yapacak ve bir yandan da çocuklar için kol kanat gerecektir. Sefer, Kiraz'a böyle davrandıkça Kiraz'ın gözünde bambaşka bir kişi olacaktır ve daha çok birbirlerine bağlı kalacaklardır.